Temel kazısı sırasında tarihi su kanalı bulundu. İnşaat durduruldu. Uzman ekip birbirine bağlı kanalların hangi tarihte yapıldığını belirlemek için inceleme başlattı.
Temel çalışması yapılıyordu. Tarihi su kanalı bulundu. İstanbul Başakşehir'deki inşaat çalışması sırasında işçiler yerin altında birbirine bağlanan kanallar olduğunu fark etti.
Yan taraftaki inşaatın güvenliğini almak için kuyu temel uygulamasına başlandı. Kuyu temel yapılırken de burada kuyu temel firmasının yaptığı çalışmada burada bir eski kanalizasyon veya su şeyiyle ilgili. Bu da normalde genellikle inşaatlarda, yani başka bölgelerde de eski tip kanallar bazen oluyordu. Ondan dolayı bunun sonra karşı tarafı ikinci aksı açtığımızda orada da çıkınca oradaki ilgili buradaki karakol amirine ve şeye söylendi bunun ne olabilir diye.
Olay polise bildirildi. Ekipler çevrede güvenlik önlemi alırken inşaat durduruldu.
Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında inşaat işçilerinin işte burada çalışma yaptığı sırada tünellerin ve odacıkların olduğunu fark ettiler. Aşağı ineceğiz, bakalım kanallarda ne var?
Tünellerin ne zaman yapıldığı anlaşılamadı. İstanbul Müze Müdürlüğü ekipleri bölgede çalışma başlattı.
Evet, içeriye girdiğimizde kanalların, odacıkların olmadığını gördük. Su kanalı olduğu kesin. Ancak tarihi bir değeri var mı yok mu? Müze Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmalar sonrasında bunlar da netlik kazanacak.
Müze Genel Müdürlüğü'ndeki yetkili arkadaş burada bir işte su hattıyla olabilecekle ilgili bir şey ön rapor verecekler. Ondan sonra kurul ona göre karar verecek.
Metrelerce uzayan kanalın nerede son bulduğu bilinmiyor. Sokak boyunca evlerin altından ilerlediği tahmin ediliyor.
Merak da uyandırıyor ya, neden uyandırmasın şimdi böyle bir şeyle karşı, bir profille karşılaşmışsın. İlla ki bir merak uyandırır. Belki benim dükkanımın altında da olabilir yani.
Topkapı'ya kadar gittiğini söylüyorlar bize. Gidenler de olmuş.